Isı ve sıcaklık kavramları birbirleriyle oldukça karıştırılan kavramlardır. Gelin birlikte iki kavram arasındaki farkı inceleyelim. Sıcaklık, maddelerin ortalama kinetik enerjisinin bir ölçüsüdür. Sıcaklık bir enerji değildir. Sıcaklık değeri büyük olan madde, sıcaklık değeri küçük olan maddeye göre daha fazla enerjiye sahiptir deriz. Evrende ulaşılabilecek en küçük sıcaklık değeri mutlak sıcaklık olan sıfır Kelvin'dir. Bu değere ulaşıldığında madde içindeki atomların ötelenme, dönme ve titreşim hareketleri durarak kinetik enerji sıfır olur. Isı ise bir enerjidir. Tek başına bir maddenin enerjisi diye bir şey yoktur. Etkileşim halinde bulunan sıcaklıkları farklı maddeler arasında sıcaklık farkından dolayı aktarılan ısı enerjisi vardır. Buna transfer edilen ısı denir. Maddeler arasında sıcaklık farkı yoksa ısı alışverişinden söz edemeyiz. Aynı ortamda uzun süredir bulunan iki cismi göz önüne alalım. Örneğin kışın dışarıda bulunan bir otomobilin metal olan kapısı ile kapı üzerindeki plastik kolun sıcaklıkları arasındaki ilişkiye bakalım. Kapı ve kapı kolunun sıcaklıkları ilk bakışta farklıymış gibi algılanabilir. Çünkü metale dokunduğumuzda plastik kola göre daha soğuk hissederiz. Bu durum kapı ve kapı kolunun sıcaklıklarının farklı olduğu anlamına gelmez. Kapı ve kapı kolu aynı ortamda uzun süredir bulundukları için aralarında ısı alışverişi yoktur. Yani sıcaklıkları eşittir.